Eğer kutsal kitapla ilgili olup İsa Mesih'le etkilenmiş gençler istiyorsanız, ilişki kurmayla başlamalısınız. Tanıştığım çoğu ebeveyn çocuklarının Mesih'i tanıması, onunla büyümesiyle ilgili endişeleniyor ama bence birçoğu, özellikle babalar bu konuda yanlış bir yol izliyor. Size demek istediğimi söyleyeyim. Elçi Pavlus, Romalılar on beşinci bölüm on sekizinci ayette şöyle diyor. Söylediklerini dikkatle dinleyin lütfen. Çocuklarımı mesajımla Rabbin önüne getirdim. İnsanlar şöyle diyor, çocuklarınıza gerçeği öğretin, gerçeği öğretin, onları gerçeklerin öğretildiği iyi bir gençlik grubuna götürün. Yıllar boyunca ne öğrendim ben biliyor musunuz? Bu dediğimi iyi anlayın. elli yıldır seyahat ediyor. Gençlere hizmet ediyorum. Hadi ama ben hizmet etmeye başladığımda Ölüdeniz sadece hastaydı. Bunu çok uzun süredir yapıyorum. Tüm bu yıllar boyunca ebeveynler genellikle gelip bana şöyle şeyler diyordu. Josh, kızım hakkında ne yapacağım? Hamile kaldı ve bizden nefret ediyor. Oğlum uyuşturucu bağımlısı. Gençlerle çalıştığım bildikleri ve kendilerini de çocukları olduğundan gidip onların evlerinde kalmamı, onların yerine tüm problemlerini çözmemi istiyorlardı. Ve bakın, birine tavsiyede bulunmadan önce ne tür bir ilişkileri olduğunu öğrenmeniz gerek. Çünkü çocukla iyi bir ilişki kurulmuşsa bir şekilde tavsiye verebilirsiniz ama eğer iyi bir ilişkileri yoksa başka bir şekilde tavsiyede bulunmanız gerekir. Çocuğunuzla nasıl bir ilişkiniz var derdim. İlginç olan ne biliyor musunuz? Ki burada adil olduğumu düşünüyorum. Konuştuğum her baba elli yıl boyunca şöyle cevap verdi. Her baba şuna benzer bir şey söyledi. Aile içinde hep bağlılığımız oldu. Onlara gerçeği öğretiyoruz. Onları iyi gençlik gruplarına gönderiyoruz ve iyi bir kutsal kitap eğitimi almalarını öğrenmelerini sağlıyoruz. Ben de onlara şöyle cevap veriyorum. Diyorum ki bunun sizin ilişkinizle ne alakası var ki? Neredeyse her biri sözün öğretisine değiniyor. Evet. Pavlus'un ne dediğine dikkat edin. O şöyle diyor, çocuğumu mesajımla Rabbin önüne getirdim. Şimdi bakın, ve onlardan önce yaşadım. Babalara söylemem gerekiyor. Eğer evinizde, evliliğinizde, ailenizde ve iş yerinizde gerçeği yaşamadan gerçeği öğretmeye çalışırsanız, o zaman çocuklarınız muhtemelen inancınızdan uzaklaşır. Gördüğünüz gibi davranışlarımızı yönlendiren, değerlerimizi oluşturan inançları doğuran ilişkilerdir.